Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünleri ben Nuray. Şimdi ben sizinle ilk videomu nasıl çekmek istediğimi size düşüneyim. Biraz düşündük, taşındık. İlk videomu nasıl yapayım? Aslında ben ilk videomu nasıl çekmek istediğimi size göstereceğim şimdi. Aslında ben ilk videomu çekmek için fakirlere yardım etmek istiyorum. Şimdi ben fakirlere yardım edeceğim arkadaşlar. Şimdi mağazaya gideceğim falan filan alacağım, getireceğim, koyacağım ve fakirlere, depremin altından çıkmış fakirlere vereceğim arkadaşlar. Veya bakayım vereceğim veya eğer siz de bu kanalıma abone olduysanız, like attıysanız sizin ellerinizden öpeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yoldayız. Şimdi mağazaya gireceğiz. Bu mağazaya girerken video açarım. Şu an arkadaşlar 1-2 saat mağazada gezdim. Aldım malzemelerimi. Şurada malzemeler. Şimdi bu kutunun içinde koydum. Şimdi biraz uzaklaştıracağım kamerayı. Şimdi göstereceğim. Göstermeyi devam. Şöyle açtım. Ben biliyor musunuz ne aldım? Önce böyle bir şey aldım. Bakın. Zaten neye param çattı? Şunlara çattı zaten. Bakın. Şöyle şunun ağzı açık mı? Hayır, açık değil. Evet. Şuna çattı param. Bir bu arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Bir bu arkadaşlar. Yani pasta falan pişirmeye herhalde bir şey. Bunlar yani. Vanilya ve kabartma. Evet. Bunları aldım. Aklıma nereden geldiler bilemedim. Ve arkadaşlar kofe aldım. Ve üzerinde de yazıyor Türk kafesi. Gördünüz mü? Aslında. Çok güzel. Ve arkadaşlar şey aldım ben. Bakın. Bundan aldım. Biraz da şundan aldım. Biraz da bundan aldım. Şöyle görüyorsunuz umarım. Bundan aldım. Sonra arkadaşlar iki tane makarna aldım. Ankara. Ankara makarna arkadaşlar. İyi. Fakirler için bu iyi arkadaşlar. Bu da param ne çattıysa onu aldım arkadaşlar. Şimdi şunun içine atıp yeniden yığıyoruz. Şimdi içini dolduruyoruz. Hadi bunun içine ilk önce koyduk. Şöyle böyle koyalım. İnşallah güzel olur. Şimdi ben bunun için düzeceğim. Çok güzel olacak arkadaşlar. Fakirlerin gözü artık yolda kalmayacak. Dilenmeyecekler arkadaşlar. Şimdi ben bunları böyle yığdım. Bakın. Şöyle böyle yığdım bunların içine. Şimdi aparıyorum. Şimdi ben bunu arkadaşlar kargoya vereceğim. Gelecek, aparacak. Şöyle.
Şöyle bir şey. Ayakkabı. Ne dediğinizi aynen. Şimdi bunu ağzını böyle kapatacağım, geliyorum. Tamam arkadaşlar, şimdi büküyorum. Şöyle iyice. Evet, şöyle bükeceğim. Evet arkadaşlar. Fakirler için arkadaşlar. Şöyle şunu bir keseyim. Şöyle ağız taraflarını çok iyiyim. Çünkü arkadaşlar 1-2 güne belki kargo çattırdı. Çünkü hemen çattırmıyorlar. Evet, şöyle. Ay ne oldu buna? İyice. Siz de arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizi hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ay iyi oldu. Bu ne ki? Şuradan da yapıştıracağım ağzını. Şöyle. Aha iyi oldu. Şimdi arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın. Şöyle buradan da buraya. En çok ağzını bağlayacağız. Şöyle şuradan. En esası o. Evet şöyle. Tamam, bunu da böyle keselim. Evet. Bayağı bir güzel oluyor. Şimdi şuradan böyle yapıştırdık. Şimdi şuradan da şuraya yapıştıracağım.
Ay gitme.
Lazımsın bana sen. Evet tamam. Buradan da buraya. Fakirler için. Şimdi ben bunu sonra kargoya verip geleceğim arkadaşlar. Kargoya vereceğim bunu. Hemen böyle. Evet şöyle bir güzel oldu. Tamam, bunun bu tarafı yok. Haksızlık oluyor. Yapmasak olmaz. Şuradan yapıştıralım. Geldim. Buradan buraya kadar. Arkadaşlar vallahi çok güzel oldu. Şimdi şunu da şuraya bir yapıştırdığımı süperdir bu iş. Var ya arkadaşlar çok güzel oldu. Siz de vallahi ne söylesem bilmiyorum. Okey. Şimdi şunu da buradan keselim. Kestiğimiz süper oldu. Bir yapışsay var ya bu. Çok sevindim. Evet yapıştı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bunu böyle yapıştırdığımı. Süper. Arkadaşlar çok güzel bir şey oldu. Ama bu neden yapışmıyor anlamıyorum. Şöyle yapıştırsak.
Evet. Hatta içine bile para da koydum arkadaşlar. Size söyleyeyim. 300 TL koydum. İçi çok ağır. Şimdi ben bu kargoyu verip geleceğim. Arkadaşlar inanmıyorsunuz, elimde taşıyorum. Şimdi şurada bir araba buldum. Arabaya koyacağım ve aparacak. Ve araba burada arkadaşlar, şunu üzerine koyup aparacak arkadaşlar şimdi. Şimdi koyayım onun içine arkadaşlar. Şu an arkadaşlar gidiyor.